Arkadaşlar, bana oyun önerebilir misiniz? Şu an aklımda bir tane oyun yok. O yüzden diğer kanalıma video gelmiyor. Normalde çekecektim. Free Fire'a yeni silah gelmiş. Baktım da hiç yok. Üst sıralarda Tom var. Nasıl yapanlar? Trend olan. Bakıyorum ama güzel bir oyun yok. Simülatör yazdım. Aa! Bunu çekebilirim. Güzel. Güzel. Adam Minecraft oynuyor. Güzel. Gerçekten güzel. Arkadaşlar, isterseniz bu oyunu oynayabilirim. Yorumlara yazın. Hangi oyun, bir oyun önerin artık bu oyunu oynayalım mı? Ben şunu büyükleyeyim, güzelse oynarım mı? Önermeseniz de oynarım. <clears throat> Simülatör oyunlarını çok seviyorum. Yani çok güzel oyunlar olabiliyor. Epic Battle Simulator 10'da oynamıştım. Çok saçma oyunlar var. Bu ne lan? Bu hackerlık yapıyorsunuz sanırım. Hackerları severim. Bir tane oyun var. Oto. Simülatör.
Saat yenilmez. Baya ne? Hey? Bayağı çek kendini bırak. Şu an videoya gösteremem çünkü bu arada birazdan yeni video atacağım yeni arkadaşım diye. Bakın. Bayağı çek. Kendini bırak. Elim azıcık havaya kalkıyor. <laughs> Yağ yok, azıcık kalkıyor ama direkt lapus diye iniyor. Benim şişmanlığımdan olabilir. 52 kiloyum da. Kesinlikle inanmayanlar olabilecek. O zaman olalım göstereceğim. Bak çekiyorum. Bıraktığımda yok, olmuyor. Olmuyor. Neyse bay bay. Bu arada bu artık Minecraft kanalı değil. Diğer kanalımda challenge kanalı yapabilirim. Bu kanal 30 abone olsun, bir challenge kanalı yapacağım. Bay bay.